Alo. Alo baba. Neredesin sen be? Hapisteyim baba. Hapiste. Sana organizeye girme demedim ben be. Ha? Demedim mi? İyi misin? Sen gelince oluyor. Daha var gelmeme. Yo hiç belli olmaz. Nasıl? Beş dakika sonra her şey değişebilir. Hayırlısı baba. Her şey. Baba ben senden bir şey isteyeceğim ya. Benden isteyeceğim tabii. Kimden isteyeceğim? baba. İki cumadır Seren'in ben mezarına gidemedim ya. Bir gidip bakabilir misin acaba çiçekleri falan kurumuş mu diye. Ben geçen hafta kabristana gittim. Sağ ol baba. ...sen sağ ol. Ölme. ateş kız. Geldin mi? Hoş geldin. Geleceğimi biliyor muydunuz? Tabii biliyordum. Nasıl? sana ateş kız dedik ya. Dediğinizi yapmaya karar verdim. Abim orada zor durumdaysa ben burada elim kolum bağlı oturamam. Peki ee, sen avukat hanıma bir şeyler söyledin mi? Hayır. O zaman gel sana bir kimlik bulalım. Gerisini de zaten ben hallederim. Gel. ...ben sevgilin miyim? Uyudun mu ne? Ne düşünüyorsun? Oğlumu. Sen en son Sadri Hoca'yı ne zaman gördün lan? Bayramda. Oğlumu götürdüm. Ama tabii de öyle şeyler yok değil mi? Masum olduğum ortaya çıkmadan Sadri Hoca'ya bir şey olursa eğer var ya. Sen ne ara bu kadar Sadri Hoca'cı oldun ki? Seni sevmezdi ki okulda. Sen her şeyi yanlış hatırlıyorsun bence. Sadri Hoca'nın ne sevdiği öğrencisi bendim lan. Ben. Yani doğru. Akşamları ceza nöbeti tutan ikizin de çünkü değil mi? Ben yanlış hatırlıyorum. Ceza nöbeti değildi o. Aşk nöbetiydi aşk. Ne demek istiyorsun sen ya? Yani? Ne ne demek istiyorsun? Kimi kastediyorsun? Ben senin ne demek istediğini anlıyorum. Aptal mı var karşında? Oo, sen aşamamışsın lan bazı şeyleri. neyi aşamamışım? Ah, ah, ah seni. Bu kadar mı aşıktın lan sen benim sevgilime? <laughs> ne zaman senin sevgilin oldu ha? Evet. Hep. Tabii, tabii rüyanda. he, nöbetteydim ya ben. Uyumaya fırsatım olmuyordu işte. Gerçi seni de seviyordu arkadaşı olarak. Oğlum sen hayatında Asya'nın ne elini tuttun ne de öptün. Hadi. iyi kaçalım bulalım Asya'nı kendin sor. Bak ben bütün teşkilata ayağa kaldırdım o kızı bulmak için. Onu bulamadık. Sen mi bulacaksın? <gülüyor> Gülüyorsun. Arca şanslı karısı öldü. Bakalım senin sevdiklerin dışarıda kim koruyacak? Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.